Selamünaleyküm arkadaşlar. Televizyonu duvara monte etme işlemi nasıl yapılır? Şimdi size onu göstereceğim. Önce sehpa üstü ayaklarını söküyoruz. Daha sonra bu askı aparatlarını televizyona monte ediyoruz. İkişerden 4 lira bu tırnaklı askı aparatları televizyona monte ediliyor. Şuraya kadar yapabiliriz bunu. Tamam mı? Şuraya koyabiliriz. Bir. Bu da en fazla 15 santim. Buraya kadar çıkar. Televizyonun altı da şuraya kadar iner mesela. Alçak mı olur?
Aynen. Bak ayakla buradaydı.
Hı.
Az daha inse şuralardan.
Tamam. O zaman bunu güzelce bir dengeleyeceğiz. Tamam abi.
Başına geldi.
Yabancı değil mi?
Yani işte turizm dil olarak şey olarak o dilde mi görüyorlar? Mesela.
Aşçılık.
Yok.
Yok, ön büro.
İstersen en üstte takılı, istersen bir alta takılı. İkinciye takılı. Şu yükseklik iyi mi?
Yerine bakın abi.
Kumanda nerede bunun?
Evet.
Bir saat önce kendine geliyor.